Rüyada aydınlığa kavuşmak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Aydınlığa kavuşmak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada aydınlığa kavuşmak görmek. Aydınlığa kavuşmak bir kimsenin gizli olan bir seyi rüyada aydınlığa kavuşması, o kimsenin nefret ettikten sonra alismaya, zarardan sonra fayda görmesine veya ümidini kestikten sonra çocuğu olmasına delalet eder. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.